Değerli izleyiciler, hepinize iyi günler diliyorum. Merhabalar. Bu video sohbetinde işleyeceğimiz konu şudur. Bir kristal kase parçalanıp tuz buz olduktan sonra bu yine bilimin yasaları, fiziğin yasaları çerçevesinde yeniden meydana gelebilir mi? Bunu irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz ve buradan hayata bakarak hayatta olup biten olguları, olayları anlamaya çalışacağız. Meşhur tanınmış fizikçi, Amerikalı fizikçi Brian Greene bir konferansında evrenin temel bir niteliğini incelediği bir konferansta, ki o bir zaman olgusunu inceliyor idi. Zamanın tek yönlü işlediğini, geriye dönmediğini anlattığı bir konferans idi. Burada bir örnek verir Brian Greene. Verdiği örnek şudur. Elinde bir kristal kase, bu kaseyi alır, yukarıdan aşağı bırakır, kase yere düşer ve paramparça olur, tuz buz olur, bütün parçalar yere, zemine dağılır, yayılır. Ve sonra Brian Greene şu soruyu sorar. Bu tuz buz olmuş, parça parça olmuş olan kase fizik yasalarına göre yeniden tekrar inşa edilebilir mi der. Fizik yasaları zamanda bir tercihi yoktur. İleriye doğru, geleceğe doğru işlediği gibi geçmişe doğru da işler fizik yasaları. Bir yön tercihinde bulunmaz. Dolayısıyla fizik yasalarına göre kırılan kase, kırılma esnasında nasıl bir yol takip ediyorsa yasalara göre, dönüşünde de aynı şekilde yine fizik yasalarına göre meydana gelebilir, meydana gelir der Brian Greene. Bu bilime göre böyledir. Ama matematiğe göre böyle midir? İşte buna bakacağız. Şimdi kristal kase kırılırken parçacık bir yol izler. Bir kırılma esnasında bir yol çizer, çizerek gider, zeminde gideceği yere gider. Brian Greene diyor ki bu kasenin yeniden inşa edilebilmesi için olması gereken tek şey bu parça kırılırken çizmiş olduğu yol üzerindeki teknik ismiyle hareket vektörü. Bu hareket vektörünü geriye çevirirsek, hareketin vektörünü, yönünü geriye çevirirsek, parçacık gelmiş olduğu yoldan gerisin geriye giderek gideceği yere gider ve diğer tüm parçacıklar da içinde aynısı söz konusudur. Onlar da gerisin geriye giderler ve gidecekleri yere, noktaya varırlar ve kristal kase meydana gelir der. Bu bilime göre böyledir. Fizik yasalarına göre böyledir. Ama matematiğe göre böyle midir? Hayır. Matematiğe göre mümkün değildir. Neden?
Efendim, kristal kase kırılırken parçacık tek bir yol izlemektedir. Tek bir yol izler ve orada kalır. Tamam ama gerisin geriye gitsin parçacık dediğimiz zaman bilime göre, yasalara göre parçacığın önünde bir tane kırılma esasındaki gibi tek yol yok. Parçacığın önünde binlerce, milyonlarca muhtemel yol vardır. Öyle sağından gider, solundan gider, iki kıvrım yapar, üç kıvrım yapar. Mikro, milimetrik, milimetrik, santimetrik, binlerce, yüz binlerce farklı farklı yollar çizerek gitme ihtimali vardır. Kırılırken tek bir yol vardır ama geriye dönüşünde milyonlarca yol vardır. Dolayısıyla hepsini elimine edip parçacığın hepsinin o neticesiz, işlevsiz yolları elimine edip sadece tek olan yol, o da kırılma esnasında çizdiği yol. O yolu bulup gitmesi ihtimali, olasılığı matematiğe göre imkansızdır. Sıfır denecek şekildedir, seviyededir. Bu olasılık 10 üzeri 40, 50, 60 gibi değerlerle gösterilir. Bu hesap edilebilir, gösterilir. Yani bu pratik olarak mümkün değildir. Matematiğe göre mümkün değildir. Şimdi bu gerçeklik tamam. Bu bilimsel bir gerçektir. Bilinen bir şey. Diğer örnekleri de vardır. Bilim adamları örnekler vermişler. Mesela bir yumurtayı alıyor, bırakıyor yere. Dağılıyor, sarısıyla, <laughs> beyaz kısmıyla dağılıyor ama o parçası da dağıldıktan sonra tekrar gerisin geriye gelip de bir yumurta meydana gelmiyor. Adam sigara içiyor, dumanını üflüyor, çıkan duman parçacıkları etrafa yayılıyorlar. Fakat bu parçacıklar sonra tekrar gerisin geriye gelerek sigaradan içeri girmiyorlar. Böyle bir şey gözlemlenmiyor. Böyle bir şey tabiatta olmuyor. Bilim buna müsaade etmiyor. Çünkü Brian Greene'in de o konferansta ifade ettiği gibi tabiat olguları tek yönlüdür, zaman tek yönlü işlemektedir, geriye doğru işlememektedir. Bu tamam. Şimdi buradan hayata geçelim, hayata bakalım. Hayatta ne oluyor? Bu esaslar içerisinde, bu esaslar ışığında bakalım. Bir canlı organizma nasıl meydana geliyor? Örneğin somut gidelim. Bir kelebek nasıl meydana geliyor? Bir canlı varlığın vücudunda 50-60 tane farklı farklı elementler var. İşte demir var, magnezyum var, çinko var, hidrojen var, azot var, karbon var vesaire. Bunlar yeryüzüne dağılmış vaziyette. Milyar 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 parçacık dağılmış vaziyette. Bu parçacıklar bir araya geliyorlar, <clears throat> kümeleniyorlar, istifleniyorlar ve oradan bir kelebek meydana geliyor.
Olay bu. Ben bu oluşum esnasındaki teorileri hiç kale almıyorum. Mesela bir insan Darwinist bir nazarla bakabilir. Bir emerge teorisiyle yaklaşabilir. Sıçrama teorisiyle yaklaşabilir. Bir DNA'ya yaslanan, bir baz alan genetik program yöntemiyle bakabilir. Hiç önemi yok. Hepsi aynı. Hepsi en son tahlilde, en son zeminde parçacıkların belli bir yol takip ederek gelip birleşmesi, bütünleşmesinden ibarettir. Ben onlara girmiyorum. <clears throat> Çünkü hiçbir şey fark etmiyor. Sonuç aynıdır. Peki bu nasıl olabilmektedir? Kristal kasede bu mümkün müydü? Mümkün olmadığını gördük. Peki bu canlılar dünyasında bu nasıl meydana geliyor? Hele hele bir canlı, bir kelebek, bir kristal kase gibi de değil. Tek bir cam parçası da yok. İçerisinde farklı farklı elementler var. Farklı miktarlarda ve <clears throat> bunlar geliyorlar bir araya gelerek <clears throat> bir şekilde meydana geliyor. <clears throat> Tabiatta değerli izleyiciler, tabiatta parçaların hareketlerini tahdit eden, sınırlayan, belirli yönlere sevk eden, <clears throat> tevcih eden herhangi bir mekanizma yoktur. Örneğimizdeki o kasenin parçacıklarını da yönlendiren bir mekanizma yoktur. Önünce geriye doğru gitmesi için binlerce, yüz binlerce yol vardır. <clears throat> Özür dilerim. <clears throat> Şimdi bu <clears throat> nasıl olmaktadır? İşte pratik açısından fiilen mümkün olmadığını görüyoruz. Tekrar kristal kase örneğine gelelim. Meseleyi açıklamak için iyice. Orada <clears throat> bir üst donanımlı bir kişi olsun. Böyle bir kişi olağanüstü güçleri olan bir kişi olsun. Mesela bakışlarıyla, düşünceleriyle parçaları hareket ettirebiliyor olsun. Bu kişi gelsin mutfağa. Biz ona diyelim ki efendim bakın bu parçacıklar var, tuz buz olmuş. Sizin de böyle bir yeteneğiniz var. Bize bir kristal kase yapar mısınız desek. Yapabilir mi efendim? Mümkün mü? Yapamaz. Neden? Çünkü hangi parçacığın hangi yolları elimine edip nereye gidip yerleşeceğini bilemez, göremez, imkanı yok. <clears throat> Bu bir parçacık için böyle olduğu gibi birkaç bin, yüzlerce bir parçacık için de geçerlidir. Aynı şey onlar için de geçerli. Hepsini elimine edip neticesiz, işlevsiz yolları ortadan kaldırıp o kırılma esnasındaki çizdiği o tek yolu bulması matematiksel olarak mümkün değildir. Olasılık hesaplamaları buna imkan vermez. <clears throat> Peki nasıl olabilir? Tek bir yol ile olabilir. Şayet bir model, şayet bir proje var ise elimizde buna göre olur. Çünkü projede her parçanın nereye gideceği önceden belirlenmiştir. O projeye göre parçacıklar, o kişi alır o parçacıkları götürür yerlere yerleştirir olur. Proje varsa, yani bir model varsa olur. Zaten biz öyle yapmıyor muyuz? Öyle yapıyoruz. Kurduğumuz bu koca dünya, teknolojik dünyası, harika dünya bu şekilde olmadı mı? Bu şekilde oldu. Biz de araba imal edeceğimiz zaman ne yapıyoruz? Önce onun statik, dinamik, mukavemet hesaplarını yapıyoruz. Bu hesaplamalardan şekil verme, biçim vermelere geçiyoruz. Teknik resimlerle parçaların hesaplamalar sonucu şekillerini, biçimlerini falan belirliyoruz. Bunları bir kitapçık haline getiriyoruz. Daha sonra üretim mantığına veriyoruz. Üretim mantığında kişiler alıyorlar bunu. İlgili departmanlar, işte dökümcüsü döküm yapıyor. İşte CNC tezgahı ile talaş kaldırarak imal edecek olanlar bunları yapıyor. Bunlar hepsi gidiyor montaj bantında, departmantında bir araya getiriliyor ve bir araba meydana geliyor. Bu böyle olur. Bu başka türlü olma imkan ve ihtimali yoktur. Peki tabiatta böyle bir model var mı? Yok. Böyle bir konstrüksiyon var mı? Yok. Peki nasıl oluyor efendim? Konstrüksiyonda, projede biz pergelle, cetvelle çizerek şekilleri meydana getirdik. Aynen öyle. Tabiata baktığımız zaman da tabiatta da mikrometre ile, pergelle, cetvelle çizilmiş, biçimlendirilmiş şekiller meydana gelmiş görüyoruz bunu önümüzde. Önümüzde uçan varlıklardan bunları görüyoruz. Demek ki bu varlıklar bir projeye göre, bir modele göre meydana gelmişler. Başka bir ihtimali var mı? Bakın fizik zemindeyim. Fizik zeminin dışına çıkmıyorum. Tamamen <clears throat> bilimin rehberliğinde fiziğin yasalarına göre bakıyoruz. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Proje, bir model yok ise bir şey meydana gelmez. Bundan ötürü buna kavrayan bilim insanları, mesela örneğin Wittgenstein 20. asrın önemli bir filozofudur. Şöyle demiş idi. Bana en ilginç gelen şey tabiatta bir varlığın meydana gelmesidir. Bu nasıl olmaktadır? Bu bana çok ilginç geliyor. Adam bu meseleyi kavramış, anlamış, bunu dile getiriyordu. Olay bundan ibarettir. Şayet bana dersiniz peki bu proje nerede, kim yapmış bu projeyi?
Bunu gösteremem. Ve bunu <clears throat> hiç kimse gösteremez. Ben meselenin o metafizik yönünde değilim. Fizik zemindeyim, fizik yönündeyim. Fizik esaslara göre bir proje olmadan olmaz. Bu tamam, bu kesin. Ama diğer yönden peki nedir bu, nasıl oluyor derseniz, bu tamamen kişisel kalmak zorundadır. Kişinin kendi bir kanaatı olabilir, bir inancı olabilir ama o orada kalır. Fakat bunu bir kamuya, topluma, bir meslek dünyasına, bilim dünyasına bunu alın, açın, gösterin, bu metafizikle fizik arasındaki organik bağlantıları kurun derseniz bu yapılamaz. Böyle bir şey olamaz. Dediğim gibi bu bilgi kişinin kendisine kalır ama bunu paylaşılabilir, anlaşılabilir bir şekle sokamaz. Meselenin bu yönü, fiziksel yönü, projesiz olamayacağı yönü açıktır. Ortadadır, meydandadır. Adeta tartışma dışıdır. Ama diğer metafizik yönü o ayrı, o kişiye ait kalmış bir şeydir. Ona bir şey demiyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla tekrar selamlıyorum. Kendinize iyi bakın der, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.